Arkadaşlar ben Mustafa, bugün sizlerle trambolin nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sesler için de özür dilerim. Şu an evde evdeyim, aynen evdeyim. Bugün sizlerle böyle kreatif, şuradan da farmı açalım ve dünyamızı oluşturalım. Evet, bende testür pek var, o yüzden böyle var. Evet arkadaşlar, şimdi bize gereken malzemeler: Obsidyen, ee, obsidyen, ee, başka neydi? Obsidyen, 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 neredesin obsidyen? Pardon, buton. Obsidyen ne lazım? Nerede obsidyen? Obsidyen. Obsidyen, obsidyen madenlerdeydi ya. Ağzını sıçtım şey nerede ya? B G P'den bir bakalım. Eşyalar, farmlar. Arkadaşlar bir video like atmanızı bekliyorum. Şu an bak durdum. Like atmanızı bekliyorum. Hissediyorum. Atarsınız arkadaşlar. Hissediyorum. Tamı tamına tamı tamına yirmi tamı tamına şey like yirmi beş like istiyorum. Arkadaşlar bilmiyor, beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. İlk önce obsidyenimizden bir, iki, üç, dört. Ortası bir kare olacak gibi bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Evet arkadaşlar, böyle bir bölümümüz oluştu. Buraya koyuyoruz. Ha, bok yedik. Şöyle bir, bir kademe daha şöyle yaparsak çok iyi olur. Çünkü buraya, evet arkadaşlar, Kaça kaç? bir, iki, üç, dört, beş. beşe beş ve hepsi beşe beş olacak. Buraya koyduğumuz butonu, butonu buraya yapıştırıyoruz. Evet. sıfır on beş bu bu. Evet. Nerede? Neredesin Redstone bloğu? Bloğu gör da şeyini görmüyor. Bir dakika arkadaşlar, madenlerdeydi o. Redstone. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, şu an arıyorum. Arıyorum, dikkatli bir şekilde arıyorum. Bakıyorum, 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 bakıyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şu an redstone'u falan bulamadım. Şuradan hayatta kalmayı açalım. Şöyle de envantere bakalım. Bir bak yok. Anasını satacağım onu envanteri. Şöyle kızıltaş. Ah be, bundan istiyorum ya. Bundan istiyorum ben de ya. Geri zekalı oyun. Göstermedi şunu. Şöyle diziyoruz arkadaşlar. Şöyle dizelim. Şöyle de. Evet arkadaşlar. Şimdi su bak çok önemli. Ortaya koyuyoruz suyu. Böyle oldu. Trambolin mi arkadaşlar? Nasıl zıplarsınız? Tabii ki de T N T ile. Buraları yanları T N T dolduruyorsunuz. Bu düz haline geliyor. Şimdi gitti. Dududun. Du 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 du. Evet. Çık. Bir yere geçin arkadaşlar. Puf. Evet arkadaşlar. İşte böyle yapılır. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu e, bu ya, tamı tamına yirmi beş like gelirse bir tane daha video çekeceğim. Nasıl yapılır videosu. Bu bir seri olabilir arkadaşlar ya da öğrendiklerimi size aktarmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Umarım keyif almışsınız arkadaşlar. Ben çok keyif aldım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Like atın, like.